Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir video ile daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. Bugün kime bakacağız derseniz, bugün Boğa burcuna özel tarot ve katina fallarımı açacağım canlarım. O yüzden diyorum ki ne? Kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın diyorum. Çünkü biliyorsunuz ki kanalımı daha çok büyütmek istiyorum ve daha çok insana ulaşmak istiyorum canlarım. Bu da sizlerin sayesinde bana destek olursanız, benim yanımda durursanız diyorum canlarım. Şimdi e, özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz diyorum canlarım. Zaten biliyorsunuz videonun sonuna kadar, videonun sonuna kadar numaram videonun içinde diyorum. Ezan okunuyor. Hemen ezanımız okunsun. Ondan sonra tekrar devam edelim canlarım benim. Tam zamanda ezanımız okundu. Neden diyorum biliyor musunuz? Hemen başlarında olunca iyi oldu diyorum şekerlerim. Şimdi bugün dediğim gibi Boğa burcuna özel tarot ve katina fallarımızı açacağız canlarım. Mutlaka sonuna kadar dinleyin diyorum. Boğalar, bakalım boğalar, boğa burçları şöyle bir evredesiniz. Diyorsun ki Fatma, sadece ve sadece kenara çekildim. Bekliyorum, izliyorum, gözlem yapıyorum. İnsanların davranışlarını, konuşmalarını, hareketlerini, her şeyini izliyorum. Sadece izlemeye geçtim. Beklemeye aldım kendimi. Hayallerimin gerçekleşmesini, bir şeylerin olmasını bekliyorum sadece diyorsun. Ama beklemekte bir şey olur mu? Bakacağız şimdi diyorum canlarım. Şimdi boğa burçları diyor ki öyle önden gelişleriniz. Çünkü bak, başarılısın, takdir görüyorsun, bilgi insansın, alkışlanıyorsun, eline aldığın her şeyi becerebiliyorsun. Bu durumlar biraz kıskanılmana, göze nazara gelmene sebep oluyor diyor kart canlarım. Şimdi tamam, önden gitmek iyidir, yol gösterici olmak iyidir ama e, kıskanılmak kötüdür şekerlerim. Yani insan üstüne bir ağırlık verir, işlerine olumsuz etkiler gibi gibi diyorum canlarım. Boğa, Boğa burçları şöyle söyleyeyim. Yakında sevineceğiniz çok güzel haberler almak var. Gerçekten güzel haberler var. Fakat yaşam sevinci kalmamış şekerlerim. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, bir şeylerin olacağına, bir şeylerin iyi gideceğine artık inancınız, sevinciniz kalmamış diyorum canlarım. Ee, ama hiç merak etmeyin. Müjdeli haberler var. Fakat şundan bahsetmek istiyorum. Yuva kurmak isteyenleriniz varsa, evlilik isteyenleriniz varsa evlendikten sonra çok dikkatli olsun. Çünkü hemen arkasından bir bebek haberi alabilirsiniz. Ha, kötü bir bebek haberi değil, hayırlı, bereketli bir bebek olabilir. Fakat şöyle olacak. Yani sen hani aniden olunca, beklemediğin anda olunca diyeceksin ki biraz üzüntü olabilir, belki gözyaşı olabilir. O yüzden diyorum ki düşünceli haller var.
e, şey yapma yani. Sakin kal diyorum şekerlerim. Boğa burçları, boğa burçları size yapılanlar, hayal kırıklıklarınız, bir sonuca varamamalarınız, kin, öfke, nefret, güç kaybı, iradesizlik bunlara sebep oluyor. Bu da karşınızdakinin suçu mu yoksa bizim suçumuz mu? Yani neden biliyor musun? Bu hayal kırıklığı tamam oldu ama biz acaba ona çok mu güvendik? Yani o hatayı yapmaz, o bize yanlış yapmaz diyerek düşündüğümüz için mi acaba biz suçluyuz burada? Onu düşünüyorum. Anlatabildim mi? Boğa. Boğa burçları diyorsun ki neden ilahi adalet tecelli etmiyor? Fatma neden eşitlik kurulmuyor, denge kurulmuyor? Hep ben mi zarar görürüm? Niye bana zarara uğratanları ben göremiyorum diyorsun. Hiç merak etme. Ha bu dünyada görürsün, ha öteki dünyada görürsün. O süreci ben sana veremem. Fakat şöyle bir durumun var. İlahi adalet tecelli edecek er ya da geç diyor şekerlerim. Yasal süreçte uğraşanlarınız varsa mahkemelik olur, devlet dairelik olur, yasal süreçte uğraşmak olur. Olumlu geçecek fakat biraz canınız sıkılacak, üzüleceğiniz durumlar olacak diyorum canlarım. Boğa burçları, boğa burçları o kadar çok hızlısınız, hareketlisiniz ki biraz yavaşlamanız gerekiyor. Bu kart diyor ki hızlısın, hareketlisin, tutkulusun, iyisin, hoşsun ama yavaş diyor. Çünkü her şeyin, her olayın, her beklediğimiz şeyin sırası olduğunu unutma diyor kart. Boğa. <laughs> Boğa burçları, birisi senden para mı istedi? Para isteyebilir, borç isteyebilir, üç yatır beş kazan diyebilir. Kaz gelecek yerden tavuk esirgemeyebilirsin. Fakat bu para verişin alamayacağın bir para olsun. Yani geri almayı düşünmediğin, planlamadığın, yani o para giderse elinden üzülmeyeceğin bir para olsun. Ya da verip de kötü olacağına vermeden kötü ol diyorum şekerlerim. Boğa. Boğa burçları gerçekten olduğunuz yerden hiç memnun değilsiniz. Kaçmak, gitmek, vedalaşmak istiyorsunuz. Fakat şöyle durumlarınız var. Sıkıntılarınızı çözmeden nereye gidersen git bu sıkıntı senin arkandan gelecek diyorum şekerlerim. O yüzden sıkıntını çözmeden lütfen ve lütfen hareket etme diyorum cancağızlarım. Boğa. Boğa burçları hayatında bitiş, ölüm, yani ölüm derken vah vah tüh tüh ölüyoruz değil. Bitmek, sonlanmak, ayrılıklar, isteyerek ya da istemeyerek hiç fark etmez. Bunları yaşamış olabilirsin. Bunun altından kötü bir şey arama. Demek ki evet. Demek ki hayatından çıkması gerekenler çıktı. Durması gerekenler duruyor.
Allah senin için hangisini hayırlı yapıyorsa, hangi kişiyi, hangi olayı, hangi eşyayı, işte hangi neyi istiyorsan, hangisi hayırlısa senin yanında o dursun de. Her zaman canlarım. Ve de şunu söylüyorum. Boğa burçları hayatınızda adım atmaktan çekinmeyin. Adım atmanız gerekiyor. Hani dedim ya beklemeye almışsınız. Aslında tamam izle gör tamam ama bu süreci uzatma diyorum. Çünkü adım atman gerekiyor. Ee, bir de şöyle ilk adımı o atsın ben niye atıyorum düşüncesine sakın kapılma. Çünkü adım atması gerektiği yerde ilk adım da olsa senin atman gerekiyor. Çünkü adım at diyor kartımız canlarım. Şimdi bakayım. Yani şimdi boğa burçları heyecanlı karakterlersiniz. Fakat bu heyecan bazen başınıza bela oluyor olabilir şekerlerim diyorum. Boğa burçlarına özel katina falımızı açalım. Geçmişten gelen üzüntülü durumlarınız şimdikiniz, şimdiki mutluluğunuzun önüne geçiyor canlarım. Yani boğa. Boğa burçları hayatınızdaki bir kişi bencil, kendini seven, paraya ve lükse önem veren bir kişi diyor. Geçtik. Boğa. Ve sen mi bunu takip ediyorsun baykuş gibi ya da o mu seni takip ediyor bilemeyeceğim ama bir takip var. Yani baykuş gibi birbirinizi takip ediyor olabilirsiniz. <laughs> Boğa. Boğa burçları. İlk zamanlar şöyle durum olmuş sizde. Verdiğin kararla doğru yolu seçtin. Aa doğru kişiyi buldun. Tamam bu sefer oldu demişsin. Bana büyük bir mutluluk yaşatacak demişsin. Bakalım öyle mi olmuş boğalarda? Öyle olmamış. Hayatındaki kişi çok uyanık, kurnaz bir kişi. Bu kişiye karşı tedbirli olman gerekiyor yani. Bırak aşk meşk olayları yani tedbirli ol diyorum sana. <laughs> Boğa. Boğa burçları aslında şefkatli, fedakar insanlarsınız. Güzel ruhlu insanlarsınız. Aşık olunası insanlar diyor. Boğalarda. Boğa. Fakat bir ilişkiye başladığında, birisini bulduğunda hayatındaki kişiye öyle değerli birisiymiş gibi hissediyorsun ki yani altın, elmas, zümrüt, yakut onun yanında değersiz kalır gibi hissettiriyorsun karşındakine ve bu da senin onu kullanıyor. Yani diyor ki bak bak bu bana bu kadar çok değer veriyor, beni bırakamaz, ben bunu peşimden koştururum, hangi hatayı yaparsam yapayım affeder diyor. Şekerlerim bunu yapmayın. Yani birisini bulduğunuzda değerli bir şey bulmuş gibi hareket etmeyin diyorum. Boğa burçlarında görmek istediğiniz birisi olabilir, birileri olabilir. Görmek istediğiniz sizin karşınıza aniden çıkışı var. Fakat bu ani çıkıştan sonrası dedim ya hani sanki bir anda ballım güllüm sarmaş dolaş olmayın. Çünkü olmanızı gerek yok.
Boğa burçlarında taşınmayı düşünenleriniz varsa taşınma var. E, ama aniden bir taşınma olacak. Tamam, şimdi arıyor olabilirsin veya beklemediğin bir ev olur. Bir taşınma var. Zaten olduğun yer pek sana iyi gelmiyor ama gittiğin yere de hissiyatına göre davran. Yani hani bir eve girersin, oh içim açıldı dersin ya. Bir eve de ya burası basık mı, beni kasvet geldi der misin mesela, anlatabildim mi? Öyle durumlarınız varsa sana iyi gelen evi seç diyorum canlarım. Boğa. Oo, boğa burçları hayatınızdaki kişi için cinsellik çok önemli. Erkek de olabilirsin, beni izleyen kadın da olabilirsin. Hiç fark etmez. Hayatındaki kişi cinsellik düşkünü bir kişi. Yani sevgi olsaydı çat diye aşk sevgi çıkardı. Biraz cinsellik için size yaklaşıyor olabilir canlarım. Yalnız bununla bir cinsellik yaşarsanız ee, e, şöyle söyleyeyim, yani bir olay olacak. Yani başınızın belaya girebileceği bir olay olacak. O yüzden bu olayı gizli tutmanız gerekiyor. Zaten hayatınızdaki kişi o kadar kıskanç bir kişi ki ve o kadar güven vermeyen bir kişi ki bununla nasıl cinsel bir ilişki yaşarsınız bilemeyeceğim diyorum. Zaten boğa burçlarında da bir kararsızlık var. Yani iki arada kalmak, kararsızlık var. Fakat çok sabırsız oluşunuz sizi sıkıntı içine itmiş şekerlerim diyorum. O yüzden iki arada kalmayın. Net olmanız gerekiyor. Ne istiyorsun? Ya mesela ben bunu bu konuda şöyle söyleyeyim. Bir kağıt al. Anlatabiliyor muyum? Ne istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Nereye gitmek istiyorsun? Nasıl mutlusun? Bu insan senin için iyi mi? Artılarını yaz, eksilerini yaz. Bak bakalım hangisi ağır basacak. Yani madem çok böyle seçemiyorsun, kafanı kurcuklayan olaylar çok fazla, o zaman sadeleştirmeyi deneyeceksin. Anlatabildim mi? Ve son kartımı da seçiyorum. Boğa burçları. Ya çok fazla kız çocuğunuz olsun istiyorsunuz ya da kız çocuğu olanlara sesleniyorum. Kız çocuğunuzun üstüne biraz fazla düşmeyin. Çünkü sıkmayın canlarım, sıkmayın. Lütfen sıkmayın diyorum. Son kartımı da açıyorum. Siz karşınızdaki kişi değil ama sizde sevgi var canlarım. Yani karşınızdaki kişiyi seviyorsunuz. Evlenmek, söz, nişan durumları olsun istiyorsun. Fakat çok kıskançsın be bacım. Çok kıskançsın ya. Erkek de olabilirsin, hiç fark etmez. Kıskançlığı bir kenara bırakman gerekiyor. Bak, evlenmek istediğin kişi eğer gerçekten evlenmek istiyorsan güvenmen gerekiyor. Şimdi güven, e, kıskançlık nerede başlar biliyor musun? Güvenin bittiği yerde kıskançlık başlar. Yani karşındaki kişi veya sen bir şey yapmışsındır ki Onun karşılığında senin karşındaki kişi sana e, kıskançlık yapıyordur. Durduk yere kimse aptal değil, kimse kusura bakmasın kıskançlık yapacak. Sen bir şey yapmasan karşındaki kişi aptal değil, durduk yere kıskançlık yapacak varsa bilemeyeceğim yani. <laughs> Anlatabildim mi? Ama genellikle karşındaki kişi bir şey yapıyor ki sen de ona göre kıskançlık yapıyorsun şekerim. Eğer kıskançlık varsa arada demek ki orada bir soru işareti vardır. Neden acaba bu kıskançlık diye sormanız gerekiyor. Bunu kendinize diyorum canlarım. Bugün Boğa burcuna özel tarot ve katina fallarına baktım. İnşallah güzel, bütün soru işaretlerinize nokta atışı bir video olmuştur diyorum canlarım. Eğer özel açılım yaptırmak istiyorsanız kurşun döktürmek, nasip açtırmak ve daha nice işlemler için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmeti alabilirsiniz diyorum canlarım. Ayrıca da hala daha kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Boğalar, bir sonraki videoya kadar takipte kalın diyorum canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakıyor. Hoşça kalıyor. Hoşça kalın.